Kayseri ve ilçelerinde yağışsız günler devam ediyor. Kente kar yağması beklenirken tahminler sıcaklıkların yükseleceğini gösteriyor. Meteoroloji yedinci Bölge Müdürlüğü, Kayseri ve ilçeleri için on altı ve yirmi Ocak tarihlerini kapsayan hava durumu ve sıcaklık tahmin raporlarını açıkladı. Buna göre kent merkezinde beş gün boyunca puslu, yer yer parçalı bulutlu ve güneşli hava hakim olacak. Şu an en düşük eksi dört, en yüksek dokuz derece civarında olan hava sıcaklığı gece eksi bir ve gündüz ise on üç dereceye kadar çıkacak. Meteoroloji tahminlerine göre pazartesiden itibaren Erciyes ve bazı ilçelerinde kar yağışı bekleniyor. Bünyan, Develi, Yahyalı ve Yeşilhisar ilçelerinde karla karışık yağmur, Pınarbaşı, Sarız, Tomarza ilçelerinde ile Erciyes'te ise kar geçişleri bekleniyor. Salı günüyle birlikte Erciyes dahil bu ilçelerin tamamında kar yağışı yerini parçalı bulutlu havaya bırakacak. Tahminlere göre Ocak ayının son haftasında Kayseri ve ülke genelinde havanın soğuyacağı ve ayın yirmi altısından itibaren de iç kesimlerde yer yer kar yağışı olması tahmin ediliyor.